Arkadaşlar 1, 2, 3 numarasını görüyorsunuz falan. Şimdi bana onları vermezse bakın vermezse herkes bunu şikayet etsin gerçekten. Vermeyecek. Arkadaşlar vermeyecek, gördünüz mü? Kaçtı. Video oyunu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şikayet. Şimdi. Evet. Yandım. Aynen yandın kanka. Video oyunu diyorum gerçekten, video oyunu, video oyunu. Oha bir dakika. Oo güzelmiş he. Hani tikimi vermene değdi. Verdi. Değdi. Arkadaşlar orada ne yapıyorsunuz? Video oyunu diyorum arkadaşlar şu an. Video oyunu. Video oyunu yandın. Video oyunu yandın sen diyorum. Şimdi yandın sen. Arkadaşlar yandı bu, yandı. Bak numarasını gördünüz değil mi? Bak. Ya arkadaşım istiyorum ama ben. Arkadaşlar kız yandı yandı. Herkes onu banlasın. Onu şikayet edin arkadaşlar. Ve arkadaşlar size göstermek için yaptım bu videoyu. Onun bir daha vermeyeceğini biliyordum arkadaşlar.
Onun vermeyeceğini biliyordum. Onun vermeyeceğini biliyorum. Biliyordum. Sizin anlamanız için gösterdim. Ben hırsız dedim. Ve beni arkadaşlığımdan çıkarttı. Evet. Bir şeyler oluyor. Lütfen oraya bakmayın. Hadi herkes onu banlasın. Başlıkta başlığı görünce yandı kız. Yandın arkadaşım. Yandın, bittin, kül oldun. Yandın. Bu videoya geliyorsan yandın arkadaşım, ne yapmaya çalıştın sen az önce? Arkadaşlar vermedi ve kaçtı. Birazdan dedi. Ama arkadaşlar ben bunu alacağım. Sizin banlamanız için gösterdim arkadaşlar, ne yapayım? İstiyorum. Ya neden indirimi yok bunun? Ya zaten değersizdi. Ben sevmiyordum Tiki. Hadi herkes banlasın lütfen arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi.